Lan şuradan atlamak istiyor şu an canım ya.
<laughs> Yüzelim mi diyorsun? Bak boğulmayın ha.
Abi.
<laughs> Enver gitmiş.
<laughs>
Ben buradan atlayamam ya.
Kuzeyde gitmiş.
Şurada merdiven var, gel.
Değil mi?
Var mı sargı bezi vereyim mi?
Birinin bacakları kırılmış, biri bayılmış.
Kullanacaksın mı? Şu kolunu bacağını bir...
Ulan.
Eee Ferdi Bey, beni duyuyor musun?
Duyuyorum şu anda.
Biz şu an bir benzin markete gidiyoruz. Atladık. Sırtımız çok kötü oldu.
Yolda Enver'i görürseniz alın hemen. Düşmüş adam.
<laughs> Abi Enver. Aha, arkamızda.
Cenabet midir nedir anlamadım ki.
Siz hayırdır böyle suları mulları toplamışsınız, bir şey mi peşindesiniz? Hayırdır, merak ettik bir.
Yok memur bey, yengece gideceğiz de.
Hı hı.
Yeni gelen arkadaşlar var.
Yengece bunlar. Bunlarla. Gecenin bu saatinde.
E, kapas kapasitesi yüksek. İyi oluyor yani, güzel para bırakıyor.
Ara, aracınızı istiyorsanız ya parka
Size bir kamaço soralım.
Kamaço mu?
çekin ya da şu karşıya.
Hı hı.
Ee, satılık var mı?
Alo.
Kamaço mu?
Aha.
yüz bin, yüz elli bin bir şey ya Kamaço, ne olacak?
He, yeni gelen arkadaşlar var da onları alacağız zaten. Tabii biz şimdi işleri göstermek için gezdiriyoruz biraz.
Anladım anladım. E umarım sizi yengecin orada dönürüm. Çünkü ben şimdi rutin <laughs> devriyedeyim. Umarım denk geliriz yani.
He, yalnız biz gezeceğiz. Yengeç, taş, odun artık.
Anladım anladım.
Arkadaşlara şehri tanıtacağız.
Tamam. Ben artık hangisine denk gelirsem uyuşturucu olmasın da işin içinde.
He, yok bizde o işler olmaz. Bu bizden birinin miydi?
Benim benim.
He, tamir edelim bunu. Allah, polis geldi.
Surprise, motherfucker.
Ben artık hangisine denk gelirsem uyuşturucu olmasın da işin içinde.
He, yok bizde o işler olmaz. Beyler polis geldi. Dikkatli olun.
Dayı şu an aracın orada. Ben aracın altına girdim ya.
Ciddi mi bu arada Ferdi?
Polis geldi, baktı gitti, hiçbir şey demedi. Dur arabayı bir çekeyim.
Ama dayı ha.
Yalan mı atıyorsun, doğru mu diyorsun bu dayı? Ben korktum. Kaçmıyorum.
Arabanın altına nasıl girdi ya?
Ciddi mi diyorsun lan?
Valla polis geldi. Sen gördün mü Savaş?
Dayı ben göremedim. En son ben gördüğümde motorun içini görüyordum.
Bak şuradan gitti. Ya bunlar başladı yine, ayvayı yedik.
Aynen öyle.
Yok ya, ben vurmam artık Ali'ye. Sadece öyle.
Böyle dövüşmeyelim. Bir hastaneden çıkalım artık.
<laughs> Vallahi.
Allah.
Aha, yerin dibine girdiler.
Ha, işte öyle utancınızdan yerin dibine girersiniz. <laughs> Koca koca adamlar dövüşürseniz.
<laughs> Ne oldu, yerin dibine girdiniz? <laughs> Ha, geldiler.
Kanalizasyondan aşağı düştüler sanki şöyle.
Aynen aynen.
Yaklaşma yaklaşma, kokuyor bunlar.
Motel önünde buluşalım. Biz kod çıkartayım da o yanında.
Beyefendi ya.
Buyurun.
Acaba neden aracımın üstüne sürdüğümü
Şöyle geliyordum ben, dönecektim.
Dur, pardon, konuşamadım.
Siz soldan böyle, ben sola dön, ben sağa dönüyorum.
Siz-
Siz böyle sağdan geliyorsunuz.
Beyefendi siz devam edebilirsiniz.
Tamam.
Atla Barış.
Bizden olmadı ya.
Niye ayna yok mu sizin bu arabada?
Ne?
Ayna yok mu sizin bu arabada?
Var ama şöyle şimdi bak ben oradan geliyorum, sağa döneceğim. İşte oradan sağdan yani bir çizdirme mümkün.
Ya ne dediğini sen bile bilmiyorsun hadi.
Tabii öyle bir şok geçirdim ki. Tabii o zaman kadar buluruz.
Uzay mekiği mi var üstümüzde, ben mi hayal görüyorum?
Bakalım bir.
İlk temasa geçelim ya şunlarla.
Aynen aynen.
İlk temas sağlayalım.
Bak uzaylılar şu an bana da gözüküyor.
Aa gözüktü.
Bana da görünüyorlar ya.
Allah.
U F O gören masum köylü, koçum benim.
Merhaba dünyalı. Biz dostuz.
Her neyse ya, ben bir ara bir tane sandviç gömüm. Ama